Şöyle bir dudak yağımız var. Bunu deneyelim. Dudak kalemi olmadan bu şekilde duruyor. Yapısı ağır değil, yapış da değil. Bu renk bir dudak ürünüm yoktu. İyi oldu. Parlaması da güzel. Sevdim bunu da. Bu seriden bir de göz kalemi almıştım. Rengi şöyle. Sürümü oldukça kolay. Renk tonu da şu şekilde. İçinde hafif hafif ışıltılar var. Ucu yumuşacık, sürümü çok kolay. Eyeliner'ı hafif tutmak isterseniz kullanabileceğiniz bir ürün. Bir de kalıcılığına bakalım. Böyle elime çizmiştim. Yani asla dağılma yapmıyor. Şöyle bastırıyorum. Şöyle şu şekilde oldu. Kalıcılığı da çok iyiymiş. Gerçekten bu kadar beklemiyor. Yani sürümü bu kadar kolay olunca bu kadar kalıcı olacağını düşünmemiştim. Tam bir fiyat performans ürünü.